Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde aralarında asal olan sayıların EBOB ve EKOK'una bakalım. Şimdi aralarında asalı nasıl tanımlamıştık? Şöyle dedik. A bölü B sadeleşemiyorsa A ve B aralarında asaldır demiştik. Mesela sadeleşemeyen bir ifade yazalım. Diyelim ki nedir? 9 bölü 25. 9 bölü 25 sadeleşemiyor. O zaman ne diyoruz? 9 ve 25 aralarında asaldır. O zaman şey yapalım. Mesela 9 ve 25'in EBOB'una bakalım. Diyelim ki EBOB 9 ve 25 nedir? Yani hem 9 hem 25'e bölebilen en büyük sayı kimdir? Şimdi 9'u bölebilen sayılar kimler? 1, 3 ve 9. 25'i bölebilen sayılar 1, 5 ve 25. Ortak bölen sadece nedir? 1'dir. Dolayısıyla EBOB 9 ve 25'in EBOB'u kaç oluyor arkadaşlar? 1 oluyor. Peki bir de EKOK'una bakalım. Ona da bir bakalım şöyle. Örnek. Diyelim ki EKOK 9 ve 25 nedir? Şimdi onu bir bulmaya çalışalım. 9 ve 25 şöyle. 3 sadece 9'u böldü. 3 sadece 3'ü böldü. 5 sadece 25'i böldü. 5 sadece 5'i böldü. Şöyle. EKOK'ta ne yapıyorduk? Sağdaki herkesi çarpıyorduk. Yani EKOK 3, 3, 5, 5. Yani 9 çarpı 25'ten o da ne yapar? 225 yapar. Yani bu durumda biz şunu görmüş olduk bakın. EBOB 9 ve 25 kaç oldu? 1 oldu. EKOK 9 ve 25 kaç oldu? 225 oldu. Aslında EBOB 1 oldu. EKOK da 9 ile 25'in çarpımı olmuş oldu. Buna bir örnek daha yapıp sonra bir genelleme yapalım. Mesela Aralarında asal sayılardan. Mesela diyelim ki ne olsun? 6 ve 5 sayılarının EBOB ve EKOK'larını bulalım. EBOB ve EKOK'larını bulalım. Şimdi mesela bunu şöyle aynı anda asal çarpanlara ayırabilirim. 2 sadece 6'yı böldü. 3 sadece 3'ü böldü. 5 sadece 5'i böldü. Şimdi ortak olan herhangi bir bölen var mı? Yok. O zaman 1 diyeceğiz. Yani EBOB kaç olmuş oldu? 1 olmuş oldu. EKOK da bu sayıların çarpımı olmuş oldu. Yani 2 çarpı 3 çarpı 5'ten kaç oldu? 30 olmuş oldu. Yani buradan şöyle diyoruz. 5 ve 6. 5 ve 6 dediğimde şimdi EBOB her ikisini de bölebilen kim var? 1 var. EKOK her ikisinin de en küçük katı kim var? 30 var. Bu 1 bir kere standart. 30'da kim? 5 çarpı 6. Şimdi burada ne demiş olduk? Onu ben yeni sayfada bir yazacağım. Evet. Yani burada şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki A ve B sayıları aralarında asal olsun. Biz buradan şöyle bir sonuç çıkarıyoruz. EBOB AB, yani bunların EBOB'u 1 oluyor. EKOK AB, yani bunların EKOK'u da A çarpı B olur. Yani aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. EKOK'u da bu iki sayının çarpımıdır. Bir örnekle de görelim bunu. Mesela ne diyelim? 8 ve 9 sayılarının <coughs> pardon, EBOB ve EKOK'larına bakalım. EBOB ve EKOK'larını bulalım. Şimdi şöyle yapıyorum. 8 ve 9 aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Çünkü her ikisini bölebilen sadece 1 vardır. Ayrıca 8 bölü 9 da sadeleşemez. O zaman diyorum ki EBOB 8 ve 9'un EBOB'u kaç olur? 1 olur. Peki EKOK'u kaç olur? 8 ve 9'un EKOK'u da 8 ve 9'un çarpımından ne olur arkadaşlar? 72 olmuş olur.
Mesela buna şöyle diyelim ki 7 ve 15 diyelim. 7 ve 15 aralarında asal mıdır? Evet. O zaman EBOB değerleri kaç olur? 1 olur. EKOK değerleri de kaç olur? 7 çarpı 15'ten 105 olur. O zaman diyoruz ki aralarında asal sayıların EBOB'ları her zaman 1 oluyor. Aralarında asal sayıların ekokları da bu sayıların çarpımı olmuş oluyor. Yalnız bu durum sadece iki tane sayıda geçerli. Yani bu durum sadece iki tane, üç sayıda geçerli değil. Mesela ona da bir tane örnek yapalım. Örnek. Mesela diyelim ki 4, 6, 5. Mesela burada hepsi bunların EBOB'u. Mesela hepsini de bölebilen en büyük sayı kimdir? 1'dir. Peki ekokları nedir? Şimdi hepsini bölen en büyük sayının 1 olduğunu nasıl hesapladık? Kenarda bir bakalım. 4, 6, 5. Şimdi 2 hepsini bölüyor mu? Hayır. 2 hepsini bölüyor mu? Hayır. 3 hepsini bölüyor mu? Hayır. Bir kişiyi bölüyor. 5 de bir kişiyi bölüyor. O zaman bütün tamamının çarpımı ne oluyordu arkadaşlar? EKOK oluyordu. Yani EKOK dediğim 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 olacak. Yani 15 çarpı 4'ten kaç oldu? 60 oldu. EBOB da ortak bölen görünmediği için, yani ben şurada bir dışında hiçbir şey olmadığı için EKOK'ta ne oldu? 1 olmuş oldu. Demek ki ben EBOB'ları bir, aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. EKOK'u da bu sayıların çarpımı dediğim sadece, yani şu durum, şöyle göstereyim. Şurada bahsettiğim durum EBOB'ların bir, EKOK'ların da bu sayıların çarpımı olması sadece iki sayı olduğu durumda geçerlidir diyoruz. Yani 3 sayı olduğunda biz böyle bir şey demiyoruz. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.